Bu pisliğin içinde kalacak halin yok İso'yla. Hadi yürü.
Ay yok Can, ben yaparım temizlik. Önemli değil.
Ya kızım saçmalama Allah Allah. Tek başına ne yapacaksın? İso hastalanır bu toz toprağın içinde ya. Dedem yarın ayarlar bir temizlik şirketi, hallederiz. Hadi yürü gidiyoruz bize.
Ay Can gerek yok, saçmalama, yaparım ben temizliğimi diyorum.
Ayşegül.
Ay ne Can ne yapayım yani? Kaynanangillerle oturup pastırmalı kuru fasulye mi yiyeyim, ne yapayım? Ne istiyorsun anlamadım. Hadi sen de git geç olmadan.
Ayşegül. Al İso'yu. Tut.
Ne yapıyorsun Can?
Hazırlık.
Neye?
Temizliğe.
Ay Can istemiyorum, ben yaparım diyorum ya. Gider misin? Yaparım ben.
Ayşegül neden her şeyi kendi üstüne alıyorsun ya? İso için yapacağım. Hastalanır çocuk bu toz toprağın içinde. Allah Allah. Hemen dır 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 konuş yani ben yaparım ben ederim diye. Hadi çabuk çıkar İso'yu yukarı. Hadi.
Üf, tamam.
Hadi. Bana bak, paspas nerede?
Ah kalbim darma duman, senden iz yok hayli zaman. Duygularım feryat figan, bilmem nasıl yapsam, hangi kapıyı çalsam. Bir an sen yanımdasın, saçlarında tadımdasın. Sonra işte onunlasın. Aşk mı bunun adı, beni benden aldı. Kim kime yanık, anlat azıcık korkmadan. Vazgeçme benden, saklanırsam gözlerinden.
Vallahi. Ne yaptı, uyudu mu?
Uyudu uyudu. Ama uyanır bir saate.
İyi. Vallahi Ayşegül bittim ben yani. Mahvoldum, çok yoruldum ya.
Ay al benden de o kadar.
Vallahi. Kızım yorulduk morulduk ama pırıl pırıl oldu her taraf ya. Mis gibi oldu yani.
Vallahi aynen öyle.
Sen bize şimdi bir de böyle bir güzel çay yaparsın. Ne oldu ya? Niye öyle bakıyorsun? Ne dedim ben şimdi sana?
Can, akşam Elif'in annesiyle babası size yemeğe gelecek. Geç kalma.
Of. Ayşegül ben onu tamamen unutmuşum ya.
Bu kadar önemli bir şeyi nasıl unutuyorsun anlamıyorum.
Ben anlıyorum aslında.
Hadi Can. Hadi.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa ara tamam mı?
Olmaz bir şey.
Ayşegül, bak ben ne olursa olsun, ne zaman istersen, neye ihtiyacın olursa hep senin yanındayım, tamam mı? Bunu sakın unutma. Hadi görüşürüz.
Ay, bu niye arıyor ki beni şimdi? En son pek bir havalı terk etmişti beni.
Açmıyor. Açmaz. Açmaz. Niye açsın kızcağız? Niye açsın? Ağzına geleni söylersen kız senin telefonunu bir daha niye açsın? Ah Handan ah ah ah. Öfkeyle kalkıyorsun, zararla oturuyorsun. Yani altın yumurtlayan tavuğu kendi elinle boğazladın. Böyle bir şey yok yani. Candan! Nerede benim vitaminim?
Burada Handan Hanım.
Kızım sen kapının önünde mi duruyorsun?
Evet. Bu vitamin. Peki bu neydi? Hah, uyku ilacı. Annem için almıştım. Aman karıştırmayayım. Bu vitamin, bu uyku ilacı. Ay, ayırdığım iyi oldu. Bak az kalsın kadına yanlış ilacı verecektim.